Ultra Nuke var abi sırada. Ultra Nuke büyük ihtimalle en büyüğü gibi geldi bana. En son sıradaydı. Onu da buraya koyuyoruz. Bakalım burayı yok edecek mi? Koydum buraya, yaktım abi. Evet, gene bir takım gecikmeler oluyor. T N T patlamaya hazırlanıyor. beş dakika oldu bu arada patlatalı sanırım bu. Biraz sanırım dünyayı yok edecek olan harbi sanırım bu. Ben biraz daha uzaklaşayım. Bunun bütün burayı alacağı belli çünkü. Bak orada T N T. Abi acaba yakmayı mı unuttum? Evet, uzun süren büyük bir patlamanın ardından tekrar beraberiz. Dünyayı yok eden harbiden buydu. Buraya baktığımda bile hala kasıyor ki ilerlediğimde daha yüklenmeyen yerdeki T N T'ler patlıyor abi. Zaten sanırım dünyanın buradan sonrasını direkt yemiş. Aa, buranın T N T'leri yeni patlıyor. Vallahi oraya gitmek istemiyorum. Hayır gidiyorum. Vallahi biraz gidiyorum. bir F P S, bir F P S. Tamam. Sanırım kalmadı. Ya kenarlara gittiğimde hala bir sürü patlamalar yaşanıyor. Nasıl bir patladı bura. Yani burada ne ararsanız çıkar zaten. Hatta ben biraz ineyim bari elmas falan bulurum.